Evet dostlar, değerli Element Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Kış ayı. Gördüğünüz gibi evimi de göstereyim sizlere. Bahçesi falan artık sonbaharın verdiği, kışın verdiği çöküntüye girdi. Bugün hava biraz güneşli gibi böyle. Sadece bir iki üç kilometrelik bir yer var. Oraya bakıp geleceğim. Çünkü kış ayından başladığından beri gidemiyoruz oralara. Sırt çantası almadım. Sadece H B'mi aldım. on beş dakikalık bir alüminyum kutu toplama videosu olacak. E, şu iki H B'nin gözünü doldurup geleceğim işin doğrusu. Bakalım nasip. Hadi bismillah başlıyoruz. Evet, çok kısa olacak çekim ama hemen şurada bakın, evim şurada. Hemen burada alüminyum kutular başladı. Şuralarda da var alüminyum kutular. Ezilmiş. Evet, alacağız hızlı bir şekilde eve dönüp e, gümüş çıkarma işim var. Kablolarımı soyacak bir dünya iş var. Hemen size de kısadan bir video yapayım diye. Hem de bir, bir yönden de bir hava alayım diye çıktım. Haydi bismillah bakalım. Bugün inşallah şu iki H B'yi doldururuz. Ee, bu yolu takip edeceğim. Orman yoluna girmeyeceğim çünkü ortalık inanılmaz çamur. Çünkü bir haftadır yağış var. Evet, yolumuza devam edelim. Evet, yağmur demiyorlar, çamur demiyorlar. E, alkol tüketimine devam. Şurada dört beş tane alüminyum kutu var. Şöyle bakalım. Buralarda mermi falan da atıyorlar ama bilmiyorum atılmış mı. Ne teliymiş ya? Bakır olabilir mi, ona bakıyorum. Değil. Evet arkadaşlar, bakın alüminyum kutular burada da mevcut. Daha akşam içilmiş herhalde. Alıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Yani şu yol istikametinde e, yol kenarlarında birerli ikişerli var arkadaşlar. Video çekmeye e, değer olmadığı için böyle toplu dört beş tane olan yerleri çekmeye çalışıyorum sizlere. H B'nin bir tarafı doldu. E, eve gideceğim. Bayağı bir yirmi yirmi beş dakikayı geçtik. Hızlı hareket etsek e, bu sefer de video çıkaramıyoruz. Evet, alalım, yolumuza devam edelim. Bakın bu şekilde e, açma halkalar var. Bakın ben bunları alıyorum. Özel biriktiriyorum bunları. Çok fazla var bunlardan. Neyse, fazla lafı uzatmayayım. Yolumuza devam edelim. Haydi bismillah. Evet dostlar, e, videoyu tam kapattım. E, şöyle karşıma e, mermi kovanları denk gelmeye başladı. Bakın buralarda mermi atıyorlar. E, çünkü topluma uzak bir yer. O yüzden şöyle etrafını tarıyorum. Şimdi bir tane daha gördüm orada. Bakın dostlar. Şöyle.
Makine kimya endüstrisinin mi ona bakacağım. Sar markaymış arkadaşlar bu. Bu da pirinçtir. Ee, etrafta var mı yok mu daha bakayım dostlar. Artık bulduklarımızı evde göstereceğiz. İnşallah biraz kovan da buluruz sarı olaraktan. Tam videoyu kapattım. Motora doğru giderken gördüm kovanları. Şöyle ben buraları tarayayım dostlar. Büyük olasılıkla burada daha devamı vardır. Bir yer daha bulduk. Burada birer kutuları var. İçilmiş, atılmış. Bunları da alacağız. Biraz sessiz olmaya çalışacağım. Şurada dünyanın köpeği var. Başımıza iş açmayalım. Hatta bunları ezmeden alıp direkt motora atacağım. Evet, şu şekilde yoldan devam ediyoruz. Yol kenarlarında birerli ikişerli arkadaşlar çok fazla var. Ee, sanırsam şu karşı bir yerden döneceğim. Ee, çamurlu yollara girmeyeceğim. Asfalttan devam edeceğim. Şu karşı e, yerden döneceğim. Çünkü e, fazla gitmek istemiyorum. Heybeler de doldu. Çünkü evde de bayağı bir iş var. E, bugün e, Allah nasip ederse üç dört tane video yapacağız. Yolumuza devam edelim. Hemen küçük bir patika bölge var. Alüminyum kutular var. Sıralı şöyle birkaç tane görünüyor. Bir şey daha göstereceğim. Ee, şu kovanların e, şu metal kısımlarını alabilirsiniz. Toplayıp gelir oluşturabilirsiniz. Bakın ben zamanında burada çok fazla mermi topladım. Bakın onlardan kalma. Burada mermi kutularının e, plastikleri var. Böyle ezilmiş alüminyum kutular var. Hemen alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada bir alüminyum kutu artık e, seksen kuruş seviyelerine geldi. Yani aldığınız her bir alüminyum kutu seksen kuruş seviyelerinde. Ee, ama şey olarak e, düşünün. E, bira kutusu olarak düşünün. Çünkü onlar en ağır alüminyum kutu metalleri. Bakın buralarda da var. Şuralarda da ezilmiş. Ee, seksen kuruş arkadaşlar. Yani on tane buldunuz sekiz lira. Öyle düşünün. Ee, toplamaya değer mi değmez mi artık siz hesabını yapın. Bence değer. Ee, değmese bile yani e, şu kötü görünümü ortadan kaldırır dostlar. Hem de ekonomiye katkı sağlarız. Evet, yolumuza devam edelim. Ee, böyle bir hava bir daha denk getiremeyebiliriz. Ee, çünkü artık yağışlar ve soğuk iyiden iyiye kendini gösterdi. Ee, devam edelim. Bakalım nasibimizde daha başka neler var. Ee, bayağı mermi buldum. O az önce e, mermi olan yerden. E, ufak tefek metaller vardı. Aç markalar vardı. Onları da aldım. Yoluma devam ediyorum dostlar.
Vallahi böyle poşete yığmışlar, atmışlar. Şöyle göstereyim. Parçalanmış burası. Şuna bak. Parçalanmış, poşet parçalanmış. Çok uzun zamanlar önce atılmış. Neyse, nasibi bizeymiş. Alalım artık, eve gidelim. Ben eve, eve dönmeye başladım. E, heybem doldu. Öteki tarafta doldu. Allah bereket versin. Bugünlük yeter artık. E, bunları da alalım. Yolumuza devam edelim. Evet dostlar, eve geldim artık. Ee, şöyle göstereyim. Evet, bu kadar alüminyum kutu bulduk. Bereket versin. Vardır iki kilo, iki kilo, en az iki kilo vardır. Yani iki buçuk kilo da olabilir. Şöyle bir yol kenarında metal bulduk, demir. Biraz ağır. Bu arada hurdalımı da göstereyim. Şuralarda da var metaller. Bir de şunu, <coughs> şunları koydum. E işte açma halkalarıdır. Kurşun kovanlarıdır. dört beş tanesi sahte, gerisi pirinç arkadaşlar. Açma halkalarını da topluyorum gördüğüm zaman, biliyorsunuz. Şöyle bir saç buldum. Onu da atalım hurdalığımıza. Allah bereket versin. Ne kadar vardır? Ee, şurada bir kere bir yirmi liralık otuz liralık pirinç vardır. Ee, şöyle ağırlığına bakıyorum. Alüminyum açma halkaları da var gerçi ama kabaca diyorum. Bir de ararken çok öncelerine ait e, pirinç kovanlar buldum. Bakın e, pirinç kovanlar makine kimyanın dokuz milimlik. E, bunlar yağmur yağdığı zaman biraz daha ön plana çıkıyor, belli oluyor. E, bir de e, kuru otlar, otlar kuruyup e, yok olunca da bunlar biraz daha gün yüzüne çıkıyor. E, evet arkadaşlar, dediğim gibi alüminyum kutu, şöyle bir alüminyum kutu artık seksen kuruş. Toplayın arkadaşlar, ekonomiye can verelim, kesemize gelir oluşturalım. E, ne kadar topladık şöyle kabaca hemen hesaplayalım. yüz yüz yirmi liralık bir e, şey topladık. E, ne kadar sürede? Saat ikide gitmiştim, iki elli beşte geri geldim. Video çekeyim derken de zaman kaybı çok oluyor. Yani aşağı yukarı yarım saat gittim geldim yol düzergahından. Orman yollarına girmedim. İnanılmaz çamurdu. O yüzden yol kenarında nasibimiz bu kadarmış. Allah bereket versin. Evet dostlar, bu tür videolar için beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Abone olmayan varsa abone olursa çok sevinirim. Bereket versin. Hepinize Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.